Tüm dünyada bazı karanlık olaylar var. Bu karanlık olaylarda bizler, bu etikler de sizin düşündüğünüz ve toplumsal baskılarla hiç alakası olmayan bambaşka etikler arkadaşlar. Biz de kıyam döneminde hadi gelin cinsellikteki etikleri konuşalım ve elbette ki aşktaki etikleri konuşalım. Diyor ki her şeyi okey diyor. İşi okey, parası okey, güzelliği okey, vücudu okey, oturduğu semt okey, o okey, hepsine bakmışlar. Ama hiçbir şeyi öne çıkmıyor diyor. Tek taraflı haz yasak, iki taraf da haz alıyorsa doğrudur.
Diğeri ise sanki böyle fast food yemek gibi, hani iyi gelmeyeceğini biliyorsun sana hem bedenin hem zihnine ama diyorsun ki ya en azından şu anda birlikteyiz böyle. Biraz doyacağım. Ama doyduktan sonraki etkisi bile iyi hissettirmiyor.